Arkadaşlar güncel bir gelişme var. Resmi gazetede yayınlandı 11 Ocak tarihi itibariyle. Nedir bu güncel gelişme hocam? Üniversitelerde yatay geçiş, çift ana dal, yan dal ile kurumlar arası kredi transferi ile yapılan geçişler, yani not ortalamasına göre yapılan geçişlerde, yatay geçişlerde yeni bir şart getirildi. Nedir o şart? Altını çizdim bakın. Kayıt olduğu yıldaki öğrencinin yükseköğretime kayıt olduğu yıldaki YKS puanının en az %40'ı hesaplamaya dahil edilecek. Bunun yanında üniversite senatolarının belirleyeceği kriterlere de bakılacak. Bildiğiniz üzere üniversiteler özel kurumlardır. Her üniversite kendine göre farklı şartlar belirleyebilir. En az %40 diyor. Bu daha yüksek oranlarda da olabileceği anlamına geliyor. Yani öncesinde nasıldı? Notların yüksekse atıyorum o bölüm için 80. sıradaki bir üniversiteden 5. sıradaki bir üniversite YKS puanı açısından geçiş yapabiliyordun. Sadece not ortalamana bakılıyordu ama artık neye bakılacak? Neye de bakılacak bunun yanında? YKS puanının en az %40'ı da hesaplamaya dahil edilecek. Peki ne zaman? Bu yıl değil, önümüzdeki eğitim öğretim yılından itibaren 2023-2024'ten itibaren bu uygulama yapılacak. Yani bu yıl yatay geçiş yapacak olanlarda bu şart geçerli değil sevgili arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlara yazarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.